Şimdi bölme yapmadan kalan bulurken arkadaşlarım aslında bu üç soru tipine dönüşüyor. Üç şekilde yapabiliyoruz. Birincisinde bölenimizin birinci dereceden olduğu durumda yapıyorsunuz. Şimdi böleniniz birinci derecedense arkadaşlarım P polinomunu diyelim ki x eksi üçe böldünüz ve kalanı bulmaya çalışıyorsunuz. Buradaki kalanınız aslına bakarsanız sıfırıncı dereceden yani sabit bir sayıdır. Peki ben bu sabit sayıyı nasıl ifade edebilirim diye sorarsanız onu da şöyle yapabilirsiniz arkadaşlarım. Böleni sıfıra eşitlediğinizde x yerine kaç yazacaksınız? Hatta bunu başka bir renkle yapayım şöyle size. Yeşille yapayım mesela. X yerine üç yazacaksınız. Nerede? Şurada gördüğünüz her adam yerine. X yerine üç yazınca arkadaşlar burası bölüm hanesini götürecek. Neden? Çünkü bölümle x eksi üç çarpım durumunda olduğu için sıfırla çarpıldığı için burası böyle çatladınak gidecek. O zaman x yerine üç yazdığınızda bulduğunuz değer P üç değeri çat aşağısındakine yani kalana eşit olacak. Bir kere daha söylüyorum. Bölen birinci derecedense kalan sabit bir sayıdır. Bu sayıyı bulmak için böleni sıfıra eşitlersiniz. X yerine değerini yazarsınız. Yazdığınız an bölen bölümü yutar. Çünkü sıfırla çarpılmıştır. İşte bu bizim kocaman sıfırımız. Sıfır kara delik gibi yutar onu, bitirir. Ve geriye P üç kalır. P üç de sizin aradığınız sayıdır. Şimdi bunları böyle adım adım anlatacağım ama önce sorularımıza bir daha bir bakalım kuzularım. Şimdi amca bize ne söylemiş? İlk birkaç soruyu biraz böyle amele gibi çözeceğim. Ondan sonra biraz daha pratiklerini yapacağız. Tamam mı arkadaşlar? Amca bize ne söylemiş? Polinomunun üç x eksi altıya bölümündeki kalan. Önce diyorum ki kendim kendime P x diye bir polinomum varmış. Ben bunu üç x eksi altıya bölmüşüm. Buradaki kalanı düşünüyorum. Önce diyorum ki bu amca birinci derecedense bölen kalan sabit bir sayıdır. Peki ben bu sayıyı bulmak için ne yapacağım arkadaşlarım? Hemen böleni sıfıra eşitleyeceğim. Burayı sıfıra eşitliyorum. Ve x yerine kaç yazıyorum? iki. X yerine iki yazdığımda çat yazdım. Burası kocaman bir sıfır olacak. Ve P iki diye aradığım şey aslında kalana eşit olacak. P ikiyi bulmak için de x yerine iki yazacaksınız. X eşittir iki için P ikiniz yani aradığınız kalan sekiz eksi dört eksi üçten dört, üç çıkardınız bir olarak bulunacak. Burada sorunumuz var mı arkadaşlarım? Buradaki ana fikir aslına bakarsanız biraz daha net açıklarsak P polinomu için üç x eksi altı çarpı bölüm artı kalandı. Biz ne öğrenmiştik? Her bölme işlemi gördüğünüzde tanımı uygulayın. Şimdi tanımı uygularken de siz x yerine iki yazdığınızda yani şurayı sıfır yapan değer aslında bölümü de sıfırla çarptığınız için sıfırlamıştır. İşte bu kocaman sıfırımız.
Ve böylece burası cırt diye gider ve P iki değerini siz kalana eşit olarak bulursunuz. Ama biz her soruda bu kadar uzun yapmayacağız. Bu bizim ilk örneğimiz olduğu için biraz daha detaylı yazdık. Tamam mı kuzularım? Burada sorunumuz var mı önce? Yok.
Yok.
Güzel.
Yok hocam.
Yok hocam.
Güzel. Şimdi birkaç tanesini ben yapayım, sonra sizi kaldıracağım, tamam mı? Önce amca bana ne diyor? Polinomunun x eksi bire bölümündeki kalan. Hemen p polinomunu diyorum ki kimi bölmüşüm? X eksi bire ve burada bir kalanımız varmış. Önce x eksi biri sıfıra eşitleyeceğim. X yerine bir yazarsam hop bu kocaman bir sıfıra dönüşecek. Ve x yerine bir yazdığımda kalanımız kime eşit olacak arkadaşlarım? P bire. P biri de bulmak için x'ler yerine bir yazıyorsunuz ve P bir değeri birin karesi eksi iki çarpı bir artı dörtten bir eksi iki artı dört oluyor. beşten iki çıktı, üç olarak bulunuyor. Takıldığımız bir yer var mı?
Yok hocam.
Yok. Güzel. Şimdi buradayım. Hadi bunu da ben yapıyorum. Sonrakiler sizde. Yine polinomunun x artı bire bölümündeki kalan demiştim. P polinomunu uzun uzun son kez yazıyorum. X artı bire bölmüşüm. Kalanımız ikiymiş. Önce ne yapacaktım? X artı biri sıfıra eşitleyecektim. X yerine eksi bir yazınca burası kocaman bir sıfıra dönüşecekti. Ve eksi bir yazdığımda p eksi bir hop aşağıya düşecekti. ikiye eşit olacaktı. P eksi biri bulmak için x yerine eksi bir yazıyorum. Ve soruyu bitiriyorum. P eksi bir eşittir bir artı a artı beş eşit iki olmalıymış. A'mız da buradan eksi dörtmüş. Takıldığımız bir yer var mı arkadaşlarım? Anlaşılmayan bir yer var mı? Yok. Güzel. O zaman çocuklarım parmak kaldırıyorlarmış. Hemen oradan devam edelim. Sümeyye ile devam edelim. Sümeyye'cim ne yapıyoruz? Hemen sorumu da geçiyorum. Hop. Söyle aşkım, seni dinliyorum.
Ee, önce p eksi ve x eksi biri yazıyoruz.
Evet. Px'i kime bölüyormuşuz? X eksi bire bölüyormuşuz.
X eksi biri de sıfıra eşitleyeceğiz.
Dur şimdi kıpraşma. Tam bölünüyor diyorsa kalanımız ne oldu Sümeyye?
Sıfır olacak.
Evet, süper. Kalanımız sıfır. Şimdi ne yapıyoruz? Söyle bakalım.
Şimdi e, x eksi biri sıfıra eşitleyeceğiz. X buradan bir çıkıyor.
Evet, çıkınca burası kocaman bir sıfıra dönüşecek. Ve neyi bulacağız?
X'lerin yerine bir yazacağız. P eksi bulacağız.
Hı hı.
P birimiz kaça eşitmiş?
Ee, daha sonra P birimiz e, iki artı A'ya eşit.
Hayır bak dur onu sormuyorum. Şuradayım daha. Daha soruyu çözmeye başlamadım. X yerine bir yazınca burası P bir oldu. P bir hop aşağıya düştü. Kalana eşit oldu. E kalanımız da neydi?
Ha, evet. sıfır.
Heh, P birimiz sıfıra eşit oldu. Tamam mı? Sonra ne yapıyoruz aşkım?
Sonra e, x'ler yerine bir koyuyoruz.
Yazdım. Güzel.
Daha sonrasında iki artı A çıkıyor.
Tamam. Evet. Kaça eşitmiş o da?
A da eksi iki oluyor.
Tamam, süper. A'mız da eksi iki oluyor. Çok güzel. Teşekkür ederim. Sümeyye'nin yaptığında sorun var mı?
Yok hocam.
Yok. Nursena'dayız o zaman.
Ee, hocam ilk önce bölme işlemini yapalım. P x'i x artı üçe bölelim.
Tamam. Polinomu x artı üçe bölmüşüz.
Oradan bölüm
Buradaki kalanımız beşmiş.
oradan x artı üçü sıfırlayacağız. Oradan eksi üç gelecek.
Bir de şunu da yazayım mı? Bir dakika aşkım. X eksi ikiye bölmüşüz.
Tamam, o da olur.
Tam bölünüyor dediğine göre kalanımız neymiş Nursena? Sıfır.
Sıfır.
Tamam. Şimdi sendeyim, dinliyorum.
Ee, e, x artı üçü sıfırladığımızda eksi üç gelir. O zaman p eksi üç beşe eşitmiş.
Hı hı. Evet. Buradan p eksi üçümüz beşmiş. Devam edelim.
Diğer işlemde de sıfıra eşitlediğimizde x iki gelir. P iki de sıfıra eşitmiş.
Burasını da yazdım. Hop kocaman bir sıfıra dönüştü. P ikimiz de sıfırmış. Şimdi artık soruyu çözebiliriz.
Ee, bunları denklem, denklem yerimde yazacağız. X yerine ilk önce eksi üç yazacağız.
Hı hı.
Ee, P e, eksi üç eşittir. E, dokuz artı e, eksi üç a artı b eşittir beş.
Tamam.
E, diğer polinomda yerine iki yazacağız yine ana polinomda.
Bunu bir yazayım aşkım bir dakika. Denklemimi güzel yazayım. Bunu bu tarafa atayım. Eksi üç a artı b'yi eksi dört buldum. Diğerini de yazalım. Diğer denklemimizde.
Ee, ana polinomda iki yazacağız bu sefer. P iki eşittir dört artı iki a artı b. O da eşitmiş sıfıra.
Tamam.
Bunu da düzenleyelim.
Evet.
iki artı b eksi dört.
Tamam.
Ee, sonra e, bunları taraf tarafa toplayabiliriz.
Ama şu an toplarsam hiçbir şey...
Ee, e, o yüzden birini eksiyle çarpmamız gerekiyor. Ee,
Evet. Bunu istersen eksiyle çarpalım. Sonra toplayalım. Ne oldu? Söyle bana.
üç a, A, üç a eksi b dört eşittir dört. Diğeri de iki a artı b de.
Tamam.
E, sonra B'ler oradan gider. Bize e, beş A sıfır geldi. A da sıfırmış. O zaman bir denklem yerine e, A yerine sıfır yazalım. B'yi bulalım.
B'miz de eksi dört oluyor herhalde. Değil mi?
Aynen.
Şu alttakini de yazdım ben. Toplamları da.
Toplamlarını soruyor zaten. Eksi dört oluyor.
Tamam, çok güzel. Teşekkür ederim Nursena. Nursena'nın yaptığında sorun var mı arkadaşlarım?
Yok hocam.
Yok. Yok. Emin yapsın bunu da. Şimdi ama bakın bir tık daha pratik yapıyorum, tamam mı? Artık bölme işlemini yapmıyorum. Emin'cim bu örneği ben yapayım, sonrakini sen yap. Tamam mı aşkım? <coughs> Artık polinomu yazmıyorum. Biraz daha profesyonelim. Bir tık daha hızlandım, tamam mı? Aynı şey yapacağım. Kalanı sormuş bana. Kalanı sorduysa sondan gidin. Kimi bölmüş? X eksi üç. X eksi üçü ne yapıyorduk? Sıfıra eşitliyorduk. X yerine üç yazıyoruz. Aynı sabit polinomda, pardon sabit terim bulurken ya da katsayılar toplamını bulurken size ne diyorduk? İşte x yerine sıfır yazın, x yerine bir yazın. Ama nerede diye soruyordum. Hatırlıyor musunuz? Siz de bize sorulan polinomda diyordunuz. İşte aynı kafayla x yerine üç yazacaksınız ama nerede yazacaksınız arkadaşlarım? Bölünen polinomda yazacaksınız. Bölünen polinom kimse orada yazacaksınız. Tamam mı kuzularım? X yerine üç yazacağım. Nerede yazacağım? Bölünen polinomda. X yerine üç yazarsam bu adam aslında bana P biri soruyor. Bakın daha pratik çözüyorum artık. P biri bulmak için x'ler yerine bir yazıyorum. X eşittir bir için P bir değerim bir eksi üç artı yedi oluyor. sekizden üç çıktı. beş diye aradığımı buluyorum. Takıldığımız bir yer var mı? Çok kolay.
Yok hocam.
Bir daha söylüyorum. Böleni sıfıra eşitliyorsunuz. Bulduğunuz değeri yerine yazacaksınız. Nerede yazacaksınız? Bölünen polinomda yazacaksınız. Getirip burada en başta yazmaya kalkmayın. X eksi üçe kim bölünüyorsa orada yazıyorsunuz. Tamam mı kuzularım? Evet, Muhammed söylüyor şimdi burayı. Oku bakalım aslanım.
Hocam, e, Px eşittir x küp eksi x kare artı üç demiş hocam. Hocam burada x artı bir yerine sıfır yapacağız.
Evet. X yerine ne yazacağım?
Oradan x eksi bir oldu. Eksi bir.
Evet. Nerede yazacağım Muhammed?
E, eksi bir Px eksi biri de yazacaksınız hocam.
Evet. Çünkü bölünen polinom px eksi bir. Yazarsam neyi soruyor bu adam bana?
P eksi iki eşittir.
Aferin oğluma.
E, x yok.
Soru işareti.
Aynen.
P eksi ikiyi soruyor. X yerine eksi bir yazdım. P eksi iki nedir diye soruyor. Nasıl bulacağım oğluşu?
E, x yerlerine eksi iki yazacağız.
Evet, süper.
E,
Yukarıdaki polinomun içerisine eksi iki yapmak için x yerine eksi iki yazdım. Ne oldu oğlum? Söyle.
eksi sekiz e, artı dört
Önünde de eksi var. Eksi dört oldu sanırım.
Artı üç.
Evet. Burası da eksi on bir artı üçten eksi sekiz. Çok güzel. Teşekkür ederim Ahmet. Aferin oğlum.
Ama cevap eksi dokuz diyor hocam.
Nasıl ya? Yanlış mı yaptım?
Ha, eksi dokuz oluyor hocam.
Ee, x yerine eksi, eksi sekiz yaz.
Hocam.
Aa, evet, ben sizin dikkatinizi ölçmüşüm. Ben e, dikkat ölçmüşüm. Kendim bile farkında değilim. Ama olsun. Aferin çocuğuma benim. Eksi dokuz. Teşekkür ederim aşkım. Haydi bakalım kim yapsın? Erdem yapsın. Erdemciğim hadi bana yardım et aslanım.
Tamam hocam. Hocam e, x eksi biri bölümünden dediği için x'e bir yazacağız sıfırlamak için.
Evet. Nerede yazacağım?
Hocam e, px yerine bir yazacağız.
Evet, yazdım. P biri soruyor amca. Sonra
Hocam P biri sorduğu için x yerine dört yazacağız.
evet. Erdem diyor ki buranın içini diyor bir yaparım hocam diyor.
Evet.
X eksi üçün <clears throat> bir olması için x yerine dört yazarım diyor. Yazalım. Bakın kural satırında x yerine dört yazıyorsunuz. Ne oldu oluşum?
Hocam on altı eksi dört artı birden on üç oluyor.
on yedi on üç. Güzel. Teşekkür ederim Erdemciğim. Takıldığımız bir yer var mı arkadaşlarım bu arada? Yok. Peki. Esra söylesin. Evet Esra'cığım.
<clears throat> Hocam e, x artı biri sıfıra eşitlememiz gerek soruda.
Evet.
Yani x'imiz eksi bir oluyor. E, eksi bir
Nerede yazıyoruz onu Esra?
px eksi iki polinomunda x yerine eksi.
Aferin. Bölünen polinomda yazıyoruz. P eksi üçü sormuş.
Evet.
Devam edelim.
E, px artı biri de yani x artı bir eksi üçe eşitleyeceğiz.
Evet.
X eşittir eksi dört olur.
İçinin, P'nin içinin eksi üç olması için Esra diyor ki x yerine eksi dört yazarım diyor. P eksi üç ne oldu Esra'cığım?
E, anlamadım.
P'nin içerisini eksi üçe eşitlemedik mi?
Evet, ha x yerine eksi dört yazdık.
Hı hı. Ne oldu?
Eksi dördün karesi artı eksi dört çarpı üç eksi bir. on altı eksi on iki eksi bir. O da üç oluyor.
Tamam, süper. on altı eksi on iki eksi birden on üç oldu. O da üç oldu. Teşekkür ederim. Peki canlarım bakayım. Hazelcim kalkmadı herhalde. O söylesin.
Hocam e, x artı biri sıfır yapacağız. O yüzden x eksi bir olacak.
Hı hı.
Burayı sıfıra eşitledik. X yerine eksi bir yazıyoruz.
X yerine
Nerede yazıyoruz Hazel?
hocam e, Px eksi iki polinomunda.
Aferin. Bölünen polinomda yazıyoruz. P eksi üç kaça eşitmiş?
E, hocam on dörde eşitmiş. on dörde eşit değil.
Evet, kalanını vermiş. on dörde eşitledik. Sonra ne yapıyorum Hazel'cim?
Hocam e, eksi dört yazmamız yok. Eksi üç yazmamız gerekiyor.
Evet, P'nin içini eksi üç yapmak için Hazel diyor ki x yerine eksi üç yazarım diyor.
Ayrı.
P eksi üç ne oldu Hazel söyle.
dokuz artı üç hocam artı A.
Evet.
A'mız buradan iki çıkar on dörde eşit olması için.
Evet. Amca da onu sormuş. Çok güzel. Teşekkür ederim. Peki. Şimdi kuzularım bakın burada aslına bakarsanız size bir tanım vermeye çalışmış, tamam mı? Şunu söylemeye çalışıyor. Bir polinomun aslında bir özet bilgi, bir net bilgi olarak şunu söylemeye çalışıyor size. <clears throat> Eğer siz, <coughs> ay sesim kısıldı. Eğer siz bir polinomu çarpanlara ayırırsanız, tamam mı? Elinizdeki polinomu diyelim ki çarpanlara ayırdınız arkadaşlar. Siz bu ifadeyi çarpanlara ayırdığınızda arkadaşlarım, bulduğunuz çarpanların her biri aslına bakarsanız bu adamın neleriydi? Biz bunu fonksiyonlarda da öğrenmiştik. Neleriydi? Bunları sıfıra eşitleyerek
Bölenleriydi. Bölenleri.
bölenleriydi. Güzel. Bu adamlar bölenleriydi. Yani başka bir deyişle neyleriydi arkadaşlarım? Kökleriydi. Değil mi? O zaman biz köklerini, bölenlerini bulurken bu ifadeyi çarpanlara ayırıyorduk ve e, sıfıra eşitliyorduk. Ve bu bulduğunuz kök değerlerini arkadaşlarım yerine yazdığınızda bu polinomu da aslına bakarsanız sıfır yapıyordu. Yani gidiş dönüş şeklinde bir ifadeydi. O zaman bir polinomun, polinomun sıfırları dediği, devam edelim. Polinomun kökleri dediği değerleri polinomda yerine yazarsam o zaman sonuç olarak neyi buluyorum arkadaşlar? Sıfırı buluyorum. Tam tersini düşünelim. Bir polinomun sonucu sıfırken siz bu polinomu çarpanlara ayırırsanız o zaman da neyini bulmuş oluyorsunuz? Polinomun sıfırlarını, köklerini veya polinomun çarpanlarını bulmuş oluyorsunuz aslına bakarsanız. Bunu böyle gidiş dönüş şeklinde ezberletmeye çalışmış. Burada aslında öğretmeye çalıştığı şey bize bu. Bir kere daha söylüyorum. Polinomu sıfır yapan değerler, polinomun sıfırları, kökleri dediğimiz ifadeler aslında çarpanlara ayır demektir. Siz bunu çarpanlara ayırdığınızda iki x'e x olur. Diğerinin çarpanları da bir ile üçtür. Çarpımın sonucu eksi ise bunlar nasıl işaretlidir? Zıt işaretlidir.
Ama bakın buraya dikkat edin. Burasını aslında çarpanlara ayırmada daha detaylı anlatacağız ama şu ortadaki arkadaşlarım çapraz çarpımdaki çarpımdaki büyüğün işaretidir. Büyüğün işareti. Bakın sayılardan büyüğün işareti demiyorum. Çapraz çarpımdaki büyüğün işareti. Yani çapraz çarptınız artı iki x. Çapraz çarptınız artı üç x. Demek ki üç x'in işareti artıymış. O zaman diğerinin işareti hatta neymiş? Eksiymiş. Onu da şöyle koyalım. Ve çapraz çarptığınızda artı üç x ile eksi iki x'ten bir x'i bulursunuz. Bu da ortadaki değerdir dersiniz. Doğru çarpanlara ayırmışız. Polinomumuzun çarpanları o halde iki x artı üçe x eksi bir olur. Bunu sıfıra eşitlerseniz kökleriniz de arkadaşlarım eksi üç bölü iki ile bir olarak bulunacaktır. Teneffüs saatiniz geldi. Birazcık da yedim hatta. O yüzden hemen kapatıyorum arkadaşlarım. İkinci saate devam edeceğiz. Tamam mı? Görüşürüz. Kusura bakmayın. Hemen kapattım.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz arkadaşlar.